Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu şekilde bir tavşan yapacağız. Böyle kanalımıza abone olun, videomuza da like atın. Ben gidiyorum. Evet, isterseniz hemen başlayalım. Evet, bize lazım olan malzeme, yani tahta kaleminiz yoksa kurşun kalem kullanabilirsiniz ağız yüz çizmek için. Bir de kağıt lazım. Olmazsa olmazımız. Tabii ki kağıtla yapılıyor tavşan. Ve hemen başlayalım. İlk önce bir kare kağıt yapacağız. Hızlıca başlıyorum. Şöyle bir üçgen katlıyoruz üstten. Sonra bunu ters çeviriyoruz. İşte şu kalan dikdörtgeni çekerken oradan uç çıkıyor. Oradan katlıyoruz. Bunu da açıyoruz. Şurayı da açıyoruz. Ve burayı kesmek lazım. Ben orayı hemen kesip geleyim. Evet, şu an kesiyorum. Böyle buradan kestik. Tamam. Kare kağıdımız hazır. Şu çizgi bize lazım değil. Evet, ilk önce kare kağıdımızı şöyle ortadan ikiye bir katlıyoruz. Ortadan ikiye katladık. Sonra bunu açıyoruz. Sonra orta çizgiye kadar şu yan tarafı katlıyoruz. Öbür tarafı da yapın öyle. Çok kolay. <clears throat> Yine açtık. Ve bu aynı şeyi buraya da yapacağız. Ortadan katla. Geri aç. Ortaya kadar şerit katla. Ben hızlı yapıyorum çünkü bir süre sonra kayıt bitiyor telefonda. Ve böyle bir şey olacak. Sonra şu kareye, yani bu kareden şu kareye doğru katlayacağız. Yani şöyle. Şöyle olacak. Sonra açacağız burayı. Evet, böyle düz çizgi olacak. Zaten buradan katlamıştık. Tekrar katlayalım yine de biz, sağlam olsun. Ve açalım. Sonra şöyle yapıyoruz. Nasıl yapıyorduk? Sonra geri şu çizgilerden geri kapatıyoruz. Sonra şuradan bir kare tutup şöyle yapıyoruz. Biraz zor. Evet. Dur, buradan yapayım. Evet, böyle yapacağız. Sonra böyle katlıyorsunuz. Öbür tarafı da yapın aynı şekilde. <clears throat> Ben en iyisi yapıp geleyim arkadaşlar. Evet, yaptım. Böyle olacak. Sonra bu şekli ters çevirip bu üçgeni böyle aldığınızda geri geliyor. Tamam, böyle yaptık. Sonra ters çevirdik. Sonra şöyle yapıyoruz. Evet, sonra bunu ters çevirip geri şuradan katlıyoruz şöyle uçak gibi aynı. Oha, çok kalın. Oldu. Öbür taraftan da katlıyoruz. Evet, böyle olacak. Sonra ters çevirip böyle bir şey yapmıyorduk. Evet, sonra şöyle yapacağız. Evet, sonra şöyle yapıyoruz. Şu üst kısımdan şöyle alınca böyle oluyor. Sonra bunu geri ters çevirip şu uç kısmı biraz içeri alıyoruz. Tavşanın burnu küt olsun diye. Sonra şöyle yapıyoruz. Ve biraz tavşana benzer bir şeyler oldu. Şöyle yaptık. Ve şu iki kulak var ya, oradan çektik biraz şöyle. Böyle oldu. Sonra şöyle yapacağız. Arka tarafı şu şekilde katlıyoruz. Şu çizgiden değil. Şöyle katladık. Tamam, sonra onu geri açıp şöyle parmağınızı içine sokuyorsunuz buranın. Sonra şöyle ortayı açıp direkt böyle içe katlıyorsunuz burayı ve tavşanımız bitti. Evet, tavşanımız bitti. Şimdi ağız yüz çizebiliriz bunu. Öyle. Evet. Bunun gibi daha fazla origami videosunun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuza da like atarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.